Panter, Alman yapımı 2. Dünya Savaşı orta sınıf tankı. Doğu cephesinde Almanların Panzer 3 ve Panzer 4 tanklarının Sovyet T-34 tanklarına karşı etkisiz kalması dolayısıyla üretilmiştir. Panzer 3 ve Panzer 4 tankları ile değiştirilmeleri öngörülse de savaşın sonuna kadar o tanklarla ve bir üst model olan Tiger 1 tankları ile beraber kullanılmışlardır. Panter, zırh, ateş gücü ve hareketlilik faktörlerini hepsine sahip bir tanktı. Bundan dolayı birçok otorite tarafından 2. Dünya Savaşı'nın en iyi tankı olarak kabul edilir. Yıldırım Savaşı teorisine göre tasarlanan Alman tankları Rus cephesinde ilk kez 23 Haziran 1941'de karşılaştıkları T-34 tanklarına karşı etkisiz kalmışlardı. Düşman tanklarına saldırmak için tasarlanan Panzer 3'lerin T-34'ler karşısında hiçbir şansı yoktu. Bunun yerine piyade destek amaçlı tasarlanan Panzer 4'lere daha büyük çaplı toplar takılarak Alman ordusunun tank savar ihtiyacı giderilmeye çalışıldı. Ancak bu tankların da geçici bir çözüm olduğu biliniyordu. Bunun için yeni bir tank tasarımına ihtiyaç duyuldu. Yeni tasarlanan tank T-34 gibi eğilme zırha ve daha uzun namluya sahip olacaktı. T-34'lerde olduğu gibi geniş paletlere ve tekerlere sahip olmalıydı. Yaklaşık 30-35 ton olması beklenen bu tank, MAN ve Daimler-Benz firmaları görevlendirildi. Kod adı VK 3002 olan bu tank 20 Nisan 1942'de Hitler'in doğum gününde Hitler'e gösterildi. Daimler-Benz tasarımı T-34'ün basit bir kopyasıydı. Tank T-34 gibi basit tasarlanmış mürettebat yerleşim düzeni, aynı zamanda Sovyet tanklarında kullanılan yaylı süspansiyon kullanılmıştı. MAN'ın tasarımı ise klasik Alman tank tasarımına yakındı. Petrol motoru, çubuklu süspansiyon gibi özelliklere sahipti. Ayrıca tankın yüksekliği diğer Alman tanklarındaki gibi yüksekti. Hitler, Daimler-Benz tasarımını istemesine rağmen MAN tasarımını kabul etti ve üretime başlandı. Daimler-Benz tasarımının kabul edilmemesinin en büyük nedenlerinden biri böyle bir tankı hareket ettirebilecek motorun Almanların elinde bulunmamasıydı. Alman Genelkurmayı bu tanklardan ayda 250 tane üretileceğini planlamıştır. Ancak müttefik bombardımanı ve lojistik sorunlar yüzünden bu rakam çok geç ulaşıldı. 1943'te ayda ortalama 148 tank üretilirken 1944'te bu rakam 315'e yükselmişti.